Yarış sabah.
Yarış sabahı. Show day geldi çattı artık.
Full focus. Heyecan yok.
Modumuz yerinde, heyecan yok.
Saat zaten 5:46 oldu mu? 6'ya 10 geçiyor.
6'ya 6.
6'ya 6. Yarım 45 dakika. Yarım saate oradayız. Ondan sonra ver kamerayı ben alayım. Seni çekeyim kanka. Sen anlat.
Alana geçiyoruz o zaman. Saat 6, 7'de alanda olacağız. İşte bir boyamız falan olacak. Sonrasında zaten geri yavaştan Aynen öyle.
Yavaştan başlar. 9, 9 çeyrek, 9.30 gibi de podyum.
O zaman ufaktan geçelim.
Yola çıkalım yavaştan.
Haydi bakalım.
Haydi bismillah diyelim o zaman.
I am lost in a rainbow. Now rainbow is gone. Overcast by your shadow as our worlds move on. In the shadow, I can be you, to be near you for a while. In a shirt, I can be you, to be near you for a while. There's a crane knocking down all those things that we were. I awake in the night to hear the engines purr. There's a pain, it does ripple through my frame, makes me lame. There's a thorn in my side. It's the shame, it's the pride of you and me, ever changing, moving on now, moving fast, and it's touch must be wanted, must become through your eyes.
But I need Jake to tell you that I love you. It never ends, and I bled every day now for a year, for a year. I did send you a note on the way for to read.
Bunu bulamazsın başka yerde. O yüzden diyorum. Haydi çıkalım.
Şu kadar yeterli kanka.
Kanka yeter. Kaç gram söyle bana.
Fazla mı?
Kaç gram olduğunu söyle bana.
Kanka bir kaşık demiş.
Tamam, bir tatlı kaşığı ye işte. Tamam. Az çek daha, çatır çatır. Ye kardeşim ye. Oranla bir şey olmaz. Minik vurur tık tık tık. Ama Muratcan'a bir söyle, Muratcan abiye de halletsin. Tamam yeter.
Podyuma 30 dakika kaldı. Snickers yiyoruz.
Bas çok hızlı, çok hızlı. Süper. Modunu yüksek tut. İyi podyum yapıyoruz. Hadi.
Aferin Ömer! Aferin!
Önden serbest duruş. Arkadaşlar poza geçmeyin. Sadece önden serbest. Sağa dönün.
Ömer karnını bas!
Lütfen sağa dönünüz.
Ömer biraz hakeme dön. Lan çok sağda kaldın ya.
Lütfen sağa dönünüz.
Ömer! Ömer! Ömer biraz dön. Biraz dön. Aferin. Aferin. Parçaladı sikleti be. Aferin oğlum. Bas karnını. Aferin.
Oradan devam edelim.
Çok iyi oğlum.
Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Önden normal duruş. Arkadaşlar poz verirken önden normal duruşlarda yan durmuyor. Teşekkürler.
Lütfen sağa dönünüz. Önden normal duruş. 400 numara.
Sporcumuza teşekkür ediyoruz ve yan
İkinci 400 Maya numarasıyla Ömer Çeribaş.
Arkadaşlar ikinci olduk. Hakkımızda hayırlısı buymuş. Şimdi güzel bir çit yapmaya gideceğiz. Sonuçtan hiç mutsuz değilim yani. Beni gayet tatmin etti. Sadece şu an yiyeceklerimi düşünüyorum. Sürecin keyfini çıkartıyorum. Nisa da burada oturuyor. <laughs> Emirhan kardeşim de arkada. Beni desteklemeye geldiler. İkisine de çok teşekkür ederim. Şimdi buradan güzel bir çit yapmaya gidelim. Bir üstümüzü giyinelim. Zaten önden bir Snickers bir şeyler yedik.
Duydun mu?
Kardeşim YouTube için.
2 olduk.
İki olduk.
Güzeldi ama güzel derece.
Güzeldi.
Bisiklet çok kalabalık abi. Eksi 74, 40, 50.
Kalabalıktı. O değil, İstanbul'da finale almadılar. TR'de ikinci olduk yani. Bu nasıl bir şey?
Abi kriterler farklı.
Yapacak bir şey yok. Önümüzdeki yarışlara bakacağız. Şimdi o zaman çit yerinde görüşür müyüz kanka?
Çiftte görüşürüz, bir şeyler yeriz.
Çitte görüşürüz.
Sen yersin kanka daha doğrusu.
Emirhan kardeşimin NPC yarışı olduğu için yiyemeyecek.
Furkan Er kızıyor. Furkan Er kızıyor.
Furkan abimiz kızıyor. <laughs> Görüşürüz.